Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte evi tanıtacağız. Evet arkadaşlar. Evi tanıtacağız. Evi tanıtımda e, şuralar falan kapı tabii bunu biliyorsunuz. Şöyle bir kapı var. Arkada vidalar gözüküyor X'te. Şöyle bir şey. Ee, şurada televizyon. Pony T V. T V. M L F K L F S yazan. Ee, şurada şey var. Lamba. Hmm, bir dakika. Ay. Şöyle bir lamba var. Tik tik tik. Evet, şöyle bir yatak var. Yastık. Puf. Puf bu. Evet. Gelelim masaya. Şurada şöyle bir pony resmi çizdim. Ee, saat yaptım. Neyse burada lamba var. Onu şey yaptım. Burada tablet, telefon. Bir dakika. Tablet, telefon. Bu ne diyor bunlar? Süpürge. Bu da flash. Flash. Ve o orada tab şey laptop var. Tik mouse. Şurada bir tane benim en sevdiğim resmimle en sevdiğim geyik var. Şurada şöyle bir çöp kutusu gibi bir şey var. İçine birkaç tane şey koydum. Evet. Başka başka şey burada var. Bir de eski yatağım benim. Eski yatağım. Ben bunu yemek yapmak için kullanmıştım. Ve bu hale geldi. Bu hale geldi. Ve bu yüzden çok üzgünüm. Üzgün olduğum belli olmuyor değil mi? Kesinlikle evet. Belli olmuyor. Pik. Pik.
Her neyse. Bigleri bırakalım. Bigler. Bir de şurada şöyle bir şeyler var. Yemekler. Yemekleri göstereceğim. Bunlar tabi bardak. Bu yemek masası yalnız. Benim şu nedir bunun adı ya? Adını unuttum. Ee, benim bunlardan koleksiyonum var. Hani alıyorsunuz ya. Sert sıkı şeker diyorlar. Aa, unuttum adını. Burada iki tane. Burada pastamız var. Çok tatlı. Üstüne kiraz. Şöyle portakal. Aa uçtu. Uhu, uçtu. Havuç. Havuçları size göstereyim. Şu kırmızı patlıcan. Bu kiraz. Kiraz. Bunun ikinci şey vardı. Koptu. Koptu. Simit. Bunu kanal arkadaşım yaptı. Bunu da ben yaptım. Sonra karpuz. Karpuz, kavun. Aa uçtu. Burada iki tane salatalık. Kek. Kekimiz var. Üç tane donatımız. Şöyle bir big big bunun adına ne deniyor? İki tane var. But. Ekmek. Yine havuç. Yine havuç. Vişne. Vişneymiş. Hiç benzemiyor. Domatesler. Bir tane daha domates var. Evet. Hmm, ay. Dört tane de çileğimiz var. İşte öyle böyle şeyler var. Geri koyalım. Wow. Biz bunları oyun hamurlarından yaptık. Kanal arkimizde.
Ee, şunlar da gerek. Başka o kavun düşmüş. Her neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, burada işte bu arada ben cumartesi günü şey alıyorum. Pony. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal pony alıyorum. Pony alıyoruz. Her neyse. İşte nasıl desem pony alıyoruz. Böyle toy review videosu yapacağım. Her neyse arkadaşlar. Güle güle. Görüşmek üzere. Selametle.